Emniyet Müdürü Selim Arıcı.
Aydın'da K Y K yurdundaki asansör kazasında üniversite öğrencisi Zeren Ertaş'ın hayatını kaybetmesinin ardından dün gece ülke genelinde öğrenciler sokaklara indi. Çanakkale'de de onlarca kız öğrenci yürüyüş gerçekleştirirken Emniyet Müdürü Selim Arıcı polislere müdahalede bulunmamaları yönünde talimat verdi. Arıcı daha sonra öğrencileri çevik kuvvet otobüsleriyle yurtlarına gönderdi.
Bununla da yetinmedi. Yurt müdürlerini aradı, Vali Bey'i aradı. Çocukların okula girişte imza vermemeleri için ve bununla da yetinmedi. Çevik kuvvet otobüslerini çağırdı. Öğrencilerin daha sağlıklı bir şekilde artık yürümeden konforlu bir şekilde yurtlarına gidebilmeleri için de çevik kuvvet otobüsleri ardı ardına geliyor. Çanakkale'de hakikaten görmek istediğimiz görüntüler bunlar. Sağ olsun Emniyet Müdürü Selim Arıcı öğrencilerin hep yanındaydı. Hiçbir polise de, polis müdürüne de kesinlikle müdahale etmeyin dedi ve şu anda öğrenciler sağ salim bir şekilde. Evet, Emniyet Müdürü Selim Arıcı da onların, evet vallahi tebrik ediyorum hakikaten.